Beğeniyi sağlam tutalım mı? Bak şimdi fena bir enerjiyle atlayacağım. Bak çok enerjik konuşacağım. Hazır mısınız? Sevgili arkadaşlar, günümüzün ve yayınımızın ilk maçı olarak buraya böyle süzüle süzüle yavaş yavaş atladım. Silahlarımı da bulup üste çıkmak istiyorum bir an önce. Çünkü etraf çok fena. Her yerde birileri var. Yanıyor adeta. Yani o kadar kasıyor ki hatta bu ilk başlarda maalesef adam vurmakta ciddi anlamda zorlanıyorum ben. Onun için böyle iyi aldık ona. Ya bana yelek lazım var ya, çok acil olarak. Eyvah. Güzel. Burayı açmam gerekiyor. Açıl susam açıl. Açılmazsan ayıp edersin. Oo, hoş geldin kral. Şimdi diğer camdan bakacağım. Ah. Lan son anda. Gördünüz mü saçmalığı? Vuramıyordum adam. Ah. Ya onlar kalabalıklar orada ama. Mavi ultiden var mı? Varmış lan. Bir dakika. Biri geliyor. Bu kim oğlum? Ya şurası beni çok rahatsız ediyor. Aa çıktı. Lan A K M'nin mermisi bitti, dua et lan. Bak şu sağım var ha. Ya tam şurada. Orada kalır mı acaba o? Hadi. Hadi. Oldu. Biraz fazla olmuş. Helila hoş geldin. Hele tak takip de takip. Takip eden. Aa o ne lan? Oğlum gözümün önünde adam varmış, ben farkında değilim. Tövbe estağfurullah. Aa şu tarafta adam var. Bak ses geliyor buradan ha. Dur bakayım. Neredesin? Vallahi buradan ses geliyordu. Allah Allah, anlamadım. Bak bak. O kaçtı, şuradan geçecek şimdi. Uy, güzel. Bak burası geliyor. Bak burayı kaçırdı şimdi. Bomba çekti. O bombayı yer miyim lan ben sence? Buradan mı atacak? Nereden atacaksın? Ha altımda. Ha, gel. Bomba çekti gene. Hadi be. Gel kardeşim, geliyorsun. Ananı. Yiyorduk lan.
Geldi. Gel lan. Gel lan. Ne oldu lan şimdi? Ne oldu lan şimdi? Aldın eline gittin. Hadi yavrum. Yanmadı ya. Matmazel ne haber lan Matmazel? Nasıl verdim ama eline? Ah be. Matmazel nereye gitti lan? Arkadaşlar lütfen beğeni atalım. Beğeni atalım. Takip edelim. Her takip ekranda gözükür. Bilginiz olsun. E, arkadaşını kurtarman lazım kardeş. Bu arkadaki kardeşimiz senin arkadaşındı çok büyük ihtimalle. Ah be. Ah be. Bak şurada. Tam şurada. Ney? Ağla. Kilini Bir dakika. Adam var burada. Bu kim lan? Bot büyük ihtimalle. Ee, bu bot yaşıyor. Bu botu vurabilirim bir şekilde ben. Ama nasıl vuracağım? Böyle vuracağım. Aa, bu bot değil de arkadaşıydı bunun. Arkadaşını öldürdüm. Ee, şu an onun kanı bitlendi büyük ihtimalle. Kanı bitlendi. Şu an çok kızgın diye tahmin ediyorum. Kardeşim bak, benim öyle bir A K M spreyim vardır ki sen bunun altından kalkamazsın. Sen bunun altından kalkamazsın. Baba bu A K M'yi yaladım yuttum lan. Yıllardan beri buna emek veriyorum oğlum ben böyle sprey atabilmek için. Kaç gece uykusuz kaldım biliyor musun? Uykusuz gecelerimin şahidi lan bu spreyler benim. Yıllarımı verdim ben bu oyuna ben böyle sprey atabilmek için. Evet, sakinim arkadaşlar. Şimdi güzel bir loot'u hak ettik. Gelen var arkadaşlar. yüzde yüz. Gelmeme ihtimali yok yani birinin basmaya. Hemen çıkarsam çok iyi geldim buraya. Aha. Gel. Ya ben ben diyorum sadece ya. Oğlum bu arada iki kişiler miydi? Daha fazla olmaz inşallah. Bir anda çıktım böyle gaza gelip ama.
Bu arada A K M konusunda da övgü isterim bak. Oyunda bence A K M devam abi. Bence değiştirmeyelim ya. Şu ana kadar mükemmel taşıdı çünkü A K M, değil mi? Yani şu an değiştirirse A K M'ye ayıp ederiz diye düşünüyorum sanki. Bir dakika, hemen şuraya geçmem gerekiyor. Ya niye kastı böyle? Adamlar var büyük ihtimalle. Aha! Motor gidiyor. Yapar mıyım o spreyi ya? Bunu da yaparsam. Görmüyorum ki. Ne yapıyor bu?
Eyvallah kanka.
Ne oluyor lan? Şurada durdu. <laughs> Çok eğlendim. Kesene bereket Dogirik, Allah'ın ceza. Kanka bu neydi ya? Kankam sen nesin? Bot değilsin. Bot olmadığını biliyorum da. Niye böyle bir şey yaptın? Allah Allah. Buradan başka ses de geliyordu yalnız ha. Aha! Adam orada gördüm. O da beni gördü mü acaba? Gördüm. Sen var ya. Yani senin hakkında ne yorum yapabil- yapmam gerektiğini bile bilmiyorum. Burası ne oldu? Ya abi tam canlanma hakkım bitti anda olacak iş değil.
Neyse atamıyor. Bir de abi araç bulamadım. Aracım gitti falan filan. Ciddi sıkıntılar yaşattı bu durum bana. Allah arkadaşlar durum sıkıntı. Herkeste A V M A M R var. Biliyorsunuz kafaya tek gidiyorsun direkt. Zor. <laughs> Kesene bereket. Oğlum bunlar patır kütür vuruyorlar birbirlerini lan. Evler mi dolu acaba? Ha, evlerde evet. Araç var. Diğerleri nerede? Bina daha iyi gibi ya. Aa! Hadi be. Ya aşağısı vuracak şimdi onu. Aşağısı vuracak şimdi onu. Çok güzel aldım lan. Nasıl temizledim ama elimde A V M olunca çok kolay abi her şey ya. A V M varsa her şey çok kolay arkadaşlar. Son iki bir tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıda bence. Aa, M S'ye bak şimdi. Bak M S'ye bak kaç olacak kim bilir. yüz elli bir. Daha da yüksek olması lazım. Aha. Dediğim yerdeler. Oo, M S çok yüksek bende. Evet. bir versus bir arkadaşlar. bir versus bir. Dediğim gibi adam aşağıda. yirmi kilo aldık. Çok da aksiyonlu güzel bir oyun vardı. Tek bir dezavantajım M S'm çok dengesiz. Yükseliyor, alçalıyor, bir şeyler oluyor garip garip. Derin bir analiz yapalım arkadaşlar. Ha, şu binada, bina komple alanda.
Derin analizin sonucu adam bu alanda da o binadan çıkmaz. Derin analizin ikinci sonucu ben de bu kayadan çıkmam. Yani analiz iki tane sonuç getirdi bize arkadaşlar. Derin analizin üçüncü sonucu ise ben buradan e, uçarak diğer alanda alana göre giderim. Derin analizin dördüncü sonucu ise sizin takip etmeniz ve beğeni atmanız gerekiyor şu an arkadaşlar. Bolca hem de. Yani yayının iki yüz kişi olana kadar durmamanız, durmamanız gerekiyor. <clears throat> Takip edenler ekranda gözüküyor. Bunu tekrardan söyleyeyim. Şu an çok gerginim. Aha alandayım. Vallahi alandayım. O alan dışı. Oo! Gel koçum gel. Muh, muh, muh. Gel. Gel. Gel babana. E niye çıkmıyor? O oda değil mi lan yoksa? Has. Has diyorum sadece şu an. Allah seni cezanı vermesin. Allah seni kahretmesin. Allah seni ne yapmasın. Böyle mi bitecekti? Oo, yirmi iki üç bin dört yüz dört hasar. Bence gayet iyi arkadaşlar. Ne düş- ne düşünüyorsunuz siz de? Fikirlerinizi alırım.